Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel renklerimle bir model yapacağım. Bu modelim toplu iğne ile oluyor arkadaşlar. Şimdi kök yeşilimi biraz yapayım. Başlattım, birazcık yaptım. Biraz daha da sizin için yapayım. Bir pırpır, pırpırın başına geçtim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya batırdım. Bir kere dolandım. Aynı yerde bir sinek kanadı. Bir pırpır yanında. Pırpırına, pırpırın başına geçtim. Şimdi bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya batırdım. Altta ipi dolandım. Bu kök yeşili hep böyle, başka değişik değişik bir şey yok. Bir sinek kanadı. Böyle bir sinek kanadı. Aynı yere batır. Bir pırpır. Pırpırın başına geç. Aşağıya zürafalara bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya batır. Yine aynı yuvaya bir sinek kanadı. Pırpırın başına geç. Bir sinek kanadı. Bir yanında bir pırpır. Arkadaşlar bu hep böyle, işlem değişmiyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dörde batır. Böyle. Şimdi ben topluyla bir gülümü yapayım, takayım sizin için.
Sarı ipimi getirdim. Şimdi bu burada kalsın. İlk önce bir pırpır yapacağım. Böyle. Bu şeye takacağım. Zürafanın başına, pırpırın başına getirdim. Böyle zürafayı batırdım. İp var burada. Bu ipe bağlayacağım. Bağladım. Arkadaşlar biraz yakına getireyim. Böyle buna bağladım. Sıkı çektim. Bir pırpır. Böyle küçük, fazla büyük değil. İğneyi buraya taktım. Toplu iğneyi de üste koydum. Böyle. İğnenin etrafına dolanmayın arkadaşlar. Şimdi böyle bir dakika arkadaşlar. Şimdi iğneyi taktım. To- toplu iğneyi buraya verdim. İğneyi taktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki ya on iki ya on üç dolayın. Ben on üç dola, doluyorum. Şimdi böyle iğneyi getirin ortaya, bir kere dolayın. Bir de olur, iki kere de olur. Böyle. Şimdi sıkı çekin. Böyle bir pırpır. Küçük bir pırpır. Şimdi onun başına geç.
Başta üç tane pırpır arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarsanız da olur. Belki yapamazsınız. Çıkardık. Bunun başında üç tane pırpır. iki, üç. İpimi keseyim. Başladım. İp de buradaydı arkadaşlar. Onu da keseyim. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Bir tane de pembe yapayım. İpi takayım, geri döneyim. Geldim arkadaşlar. Bir tane arada boş bırakın. Bir tane takın. O size bağlı. Kendinize yaparsanız belki seversiniz. Hep, hepsine de takabilirsiniz. Ben bir tane arada bırakıyorum. Bir pırpır. Şimdi, şimdi toplu iğneyi böyle üstüne koy. Bir pırpır. Önce toplu iğneyi, sonra iğneyi böyle toplu iğne üstüne koydum. Sonra iğneyi, şimdi iğneyi değil, tek toplu iğnenin etrafında on üç kere dola. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç kere doladım. bir, iki. Arkadaşlar iki kere dolayın, tam sağlam olsun. Çekin. Bir daha küçük bir pırpır yapın arkadaşlar. Küçük bir pırpır. Onun başına geç. Toplu iğnenizi çıkarın isterseniz. Başında üç tane pırpır.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera arkası çok zor. Ben bu modelde çok yaptım. Yine de insan heyecanlanıyor. Önce iğneyi mi takayım, önce top iğneyi mi takayım? Çok heyecanlı burası. Öyle kamera arkası. Önce toplu iğnenizi üstüne koyun. Sonra da iğneyi üstten takın. Bitti. Şimdi keseyim. Ben öbür kalanı da yapayım. Geri size döneyim. Arkadaşlar bitti. Son hali bu. Güzel oldu. Yakından bakın. Bir ekran fotoğrafı çekin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Bitti. Bugün bitti.